Da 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 da. Bu neden ilk şarkısıydı biliyor musun abi? Allah.
Adamı gördün mü?
Gördüm gördüm. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben bir odaya.
Burada. Burada.
Allah senin belanı vermesin, tamam mı?
Bir mermi yani üç yüz tane mermi attın. Gel gel hadi gel. Gel. Hadi gel.
Al abi. Beni alsalar, ipe koysalar dayanamam yine. Barışçı arkadan koşuyor. İzliyorum ben.
Beni almadın.
Aa. Pardon abi.
Beni almadın. Koydum beni almadın. Gel şuraya beni al. Oğlum niye al? Adam mı adam mı adam mı? Bir de şurada var.
Ana. Türkmüş Türk. Headshot atmıştım.
Tamam.
Helal be. Kaskımı aldı herife bak hele. Kaskım yok. Abi kaskım yok. Barış abi kaskım yok.
Tamam alırım. Adamlar gel gel gel.
Kaskım yok.
Atla.
Kaskım yok. Kaskım yok.
Adamlardan alırız Tugay kaskını s**eyim artık ya.
Tamam abi ne bağırıyorsun ya?
Al şu adamın lootunu. Ne var?
Abi kaskım. Aa var. Aylardan Kasım, günlerden cuma, saat dokuzda çıktı çatışma. İndik mevziye, mevzi karanlık, mevzi gece. Sanki mezarlık. Şaka yaptım abi, şaka yaptım, şaka yaptım. Bin abi bin gibi vallahi şaka yaptım. Dur bende tamir kiti vardı ya.
Tugay koyarım seni. Şizofren misin gerizekalı sen ya?
Şaka. Şaka.
Öyle şakanı ya. Mal oğlum bak gene beş saat yürüyeceğiz senin yüzünden ya. Neden böyle bir şey yapıyorsun Tugay? Bir el ısıtalım dedik Allah'tan ha.
Herkes de bize kızıyor ama.
Hayır kardeş ya bu mizah seviyesi bu olmaması lazım koyayım ya bu oyunda.
Tamam.
Ben anlamıyorum abi. Ananın nikahı ama artık. Belam ne yapıyorsun Tugay?
Abi bombayı duvara attım.
Oğlum niye bomba atıyorsun? Niye niye?
Duvara attım abi, duvara attım sana mı?
Adam akıllı oynayalım, bir el ısıtalım. Gidelim videomuzu çekelim.
Ayıp ediyorsun ama.
Elegant ve koşan bir adam. Tut bakayım şunu, geliyor. Tuttun mu? Abi çok güzel sıktım ama. Bakar mısınız? Bak kaçıp eve girdi. Bak kafası gözüküyor oğlum. Davutcum kafan gözüküyor. Olmaz ki ama böyle ya. İçeri giriyorsun, kafanı saklayamıyorsun. Hocam şu işaret şeyine bakalım diyeceğim de bunu almışlar, evet. Sıkıntı yok kardeşim. Biz işaret şeyine güvenip girmedik zaten oyuna. Aha ses. Ses, seni gördüm. Seni gördüm. Çakal çok tatlı yedin. Oha. Amma yedi ölmedi. Bu ne oluyor? Abi ne oluyor oyuna? Oyuna ne oluyor? Ne oldu lan? Ne oluyor? Ne oldu? Ne oldu abi? Aç şu ölüm tekrarını da görelim bakalım. Aç nasıl öldürmüş beni. Hadi bakalım. Güzelsin. Güzelsin, tatlısın. İzliyoruz abi. Oynat bakalım nasıl öldürmüş arkadaş. Bizi izliyoruz. Biz orada kapışıyoruz, evet. Hiçbir sıkıntı yok. Adamın üstüne gidiyorum, adama vuruyorum. Sıkıntı yok. Evet, adamın üstüne gidişim her şey normal.
Aa! Aa! Hızlanıyoruz, vuruyoruz yatarken hiç sıkmadan. Puh, oynayacağınız oyuna sokayım sizin be. Gerçekten nefret ediyorum hilelerden. Hepsinden iğreniyorum ya. Tüm ırzı kırklara.
Başka biri daha var. Tamam. Bir dakika, bir sakinleşelim. Soğukkanlılığımı korumam lazım. Sar abicim bandajı. Alana da girmem gerekiyor. Bak gaz gelecek biraz sonra. Bu takımı hızlıca bitirmem gerekiyor. Dur sen dur, şu gazozlarımı içeyim. Döneceğim ben size. Oynayacağım ben sizle. Adam hala orada bir motora biniyor, arabaya biniyor, bir şeyler yapıyor ya. Ulan bak mouse sola çekiyor. Hadi abi baksana. Ya adama hit bile vurmadım, inanılmaz ya. Git lan, ben seninle çatışmıyorum. Bir tane kafadan. Ya mouse sola çekiyor abi ya. Evet arkadaşlar, tamam. Sakinleştim. Rakibi tebrik ediyorum. Yani birinci oldular. Ama ya abi inanılmaz ya. Bu maç böyle bitmemeliydi. Bak çok kolaydı. Gerçekten rakip çok kolaydı ya. Bir tanesi sürekli araçlarla geziyor. Oraya gidiyor. Motora atlamış bir yere gidiyor. Bir tanesinin ne yaptığı belli değil. Ortalıkta dolaşıyor böyle arka tarafta falan. Biriyle doğru düzgün çatışamıyorsun bile.
Ben basıyorum. Ben basıyorum abi.
Dur bakayım şöyle bir sağa sola
Oyun G G. Heh, oh, yine çıktı, yine çıktı. Memo kıpırdama, kıpırdama. Hiç kıpırdama kanka. Bir hareket ederiz vallahi vuruluruz ha.
Yattım kanka.
dört yüz ping. Bir oyun alanı versin, yavaş yavaş emekleyerek gideceğiz artık. Oğlum bu oyun nasıl bitecek bir de? Mesela adamı vurdun ama vurulmadı diye sayılacak mesela bir yandan da.
beş yüz kırk ping.
Oyunun sonundaki adamları nasıl vuracağız? Kanka koş koş koş.
Alan vardı abi. Ben koşuyorum Allah.
Kanka ben otomatiğe bastım. Aa gitmiyor. Oğlum o yüzden alan dışı olmuş herkes.
Abi gidiyor gidiyor.
Baksana.
Full git. Ben geldim bak.
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Gidiyor mu?
Şu an gidiyoruz.
Tamam.
Aa düzeldi düzeldi.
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 Ay düzeldi.
Allah'ım lütfen.
Hadi bakayım.
Lütfen düzelsin. Kalsın böyle ya.
<laughs>
kırk dört mükemmel.
Lütfen lütfen lütfen. Bakayım silah nasıl çekiliyor.
Aa adam.
Nasıl ya? iki yüz kırk dört oldu.
Heh tamam. Ne oldu?
Aa pink var. Adam geldi.
Yine gitti, yine gitti. Yine gitti kanka, yine gitti. Yunus.
Abi adam var burada.
Adam önümüzde, adam önümüzde. Tamam.
Ne oluyor lan?
Ah.
Ben nasıl öldüm ya? Ben nasıl öldüm? Allah'ım bana bir anlatın ya.
Ben direkt dalıyorum abi. Yakın mesafe.
Dalma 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 dalma. Hayır, kışkırtıyoruz.
Speed abi.
Yat buraya, yat buraya, yat buraya.
Abi.
Speed, speed verdi. Ee Ahmet. Ee, Hakan abi sen bu duvara bak. Sen bu duvara, sen o çıkışa bak. O çıkış sende abi.
Geldi.
Tamam.
Geliyor bir dakika.
Geldi abi burada.
İnşallah.
Geldi abi burada. Ben merdivene şey yapayım abi.
Ananı satayım.
Oo.
Yapamadım.
Oru ya göremedim ya. Lanet olası serseri ya.
Outlast'a çevirdiler sıçtığımın oyununu. Bu ne lan?
Ya nasıl lanet olası serseri bunlar ya.
Lan asıl ben korktum. Görmedin mi adam ne yaptı? İşte kırmızı alarm tuşu.
Yemin ederim sıçradım ya.
Abi ben aklım Outlast'ta böyle korkmadım ya.
Sıçradım ya yatıp koltuğumdan sıçradım.
Outlast'ta böyle korkmadım ya.
Topik Arabik, topuk.
Abi ne oldu bize gördünüz mü?
Topik. Senin
Vuh, böyle yok olduk anasını satayım.
ben
Ananı avradını, bu neydi oğlum?
senin ben.
Bu neydi? Bu neydi? Evet dostlar, az önce e, görmüş olduğunuz kesit yayını, yayından kayıt olarak almıştım onu. Resmen böyle bir şey yok. Yani bu ne bilmiyorum, bu çok ileriki bir seviye.
Bannet, bannet.
Bence şeyi bırakmışlar herhalde.
Tatlı çaldım.
Weekend'i.
Aa, öne gidiyorsun sandım.
Grafikler ne yaptı ya?
Mermi falan gitmiyor bu arada. Baktı orası.
Gözünü seveyim şuna bak ya. Adam görüyorum. Zıplayıp mı bakmaya çalışıyordu?
Ama büyük ihtimalle çünkü orasının alt bir tık daha alt tarafı baktı bak şu an E S yemez yani. Aynen bak. Soldan geliyor.
Onu geç oğlum, bu kadar efekt yapana kadar onu geçirseler daha iyiydi.
Oo, solda üç kişi var la.
Onu vurdun lan.
Oğlum bunların hepsi tanıdı ya.
Oo, hepsi gol.
Hepsi mi tanıdı ya?
Rezal'ın A V M geliyor <laughs> diyecek şimdi.
Hepsini çekip aynı anda taramam yok.
Aldın mı? <laughs>
Doça. Gazi abi, Doç abi ses
Bak aynı takımdalar. Evet, aynı takımdalar.
yaptılar. Abi.
Bak bu evler tehlikeli. Lan. Kapı mı açıldı yoksa yine bug mı oldu? Artık paranormal olaylar olmaya başladı oyunda. Hayır, hayır. Şu an hiçbir şey göremiyorum. Sadece koca bir hangar kaybolup geri geliyor. Hadi lan. Ne oldu lan? Görününce o kadar da kolay olmuyormuş değil mi?
Gidelim. Gaz geliyor ve çok vurur.